Merhaba, bugün arkadaşımın doğum günü. Onun için hazırlık yapmam lazım. Tahmin edebildiniz mi? Evet, Korsan Jack'in. Onun pastasını kinetik kumlardan yapacağım. Rengarenk kinetik kumlarım var. Önce pastamın yüzünden başlayacağım. Şimdi bir bandana yapalım. Evet, bandanayı taktık. Ona beyaz benekler de yapalım. Evet, benekler de bitti. Gözleri ve ağzı yapalım. Korsanımızın ağzını da yapalım.
Kaptan, kara göründü.
Neredeyse geldik çocuklar. Davranın yelkenlere.
Haha, o koca gemiyle zar zor gidersiniz. Uah! Ho ho, ben geldim bile.
Haha! Haydi tembeller! Ganimeti almayı unutmayın.
Tamam patron, merak etme. Oy, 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 çok ağır bu. Ay, oy, çok yorulduk. Ah, yardım etmeyi çok isterdim ama yetişmem gereken bir parti var. Bye bye. Ay.
Tamam, korsan pastam hazır. Şimdilik bunu dolaba kaldıralım. Evet, korsanlara göre süslememi de yaptım. Nerede kaldı bunlar?
Hop hop. Beklediğiniz korsan geldi. Haha. Merhaba Berra.
Hey Korsan Jack, sonunda geldin. Diğerleri nerede?
Haha, beni bilirsin, hızlı olmayı severim. Onlar biraz arkada kaldı.
Rar! Hadi dedim hadi! Tembel tenekeler!
Sen de hoş geldin yaşlı kaptan.
Aha, bu çok ağır kaptan. Bunun içinde ne var?
Ey, sizi ilgilendirmez. Sen fıçıları şuraya bırak.
Tamam.
Herkes geldiğine göre parti başlayabilir. Sparrow, ben pastamı getiriyorum.
Vay, benim için pasta mı? Harika.
Evet, sana özel yaptım.
Wow! Issız adalar aşkına. Ne güzel bir pasta bu. Haha, harika görünüyor Berra. Ellerine sağlık. Kaptan, bunu ne yapacağız? Ay.
Evet, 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 evet. Ganimetinin üstüne yatmayın. Onu Berra'ya getirdim.
Aa, teşekkür ederim yaşlı kaptan. Peki bu ne?
<laughs> Aç da bak, pusula.
Çok güzel.
Ya, kaptan, o kadar ağır pusula mı olur?
Sparrow, sence de güzel değil mi?
Şey ya, güzel güzel de bugün doğum günü olan benim. Bana ne getirdin kaptan? Wow, <laughs> merak etme, seninkiler burada.
Aa, ne kadar çok fıçı var orada.
Bayılırım hediyeye. Söyle bakalım ne var bunların içinde? <laughs> Dün Ege Denizi'nde bir adaya gittik. Oradan zeytinyağı verdiler. Bunlar senin. Ne? Wow, çok sağlıklıymış diyorlar. Ganimet gibiymiş. Pişt pişt. Siz niye yatıyorsunuz burada? Tembeller. Aha, kaptan. Sahilden biri bize o ağır pusulayı taşıttı ya.
Yaşlı kaptan, Sparrow'a hediye olarak zeytinyağı mı getirdin?
Evet, gayet de iyi. Ah, neyse ki Berra benim için harika bir pasta yapmış. Yoksa moralim çok bozulacaktı. Hadi o zaman başlayalım.
Tamam Sparrow, başlayalım. Arkadaşlar, sizin aldığınız en garip hediye neydi? Yorumlara yazın.
Kaptan, bir keresinde bir papağan yemi almıştım ben.